Bu videomda sizlere dut ağacından yapılmış kısa sap bir bağlama tanıtacağım ama tanıtıma başlamadan önce bağlamanın teknik özellik, resim, fiyat bilgisi için WhatsApp sipariş numaramız için videonun altındaki açıklama bölümüne bakabilirsiniz arkadaşlar. N11.com üzerinden de bağlamanın siparişini verebilirsiniz. Yine videonun altında detaylar açıklama bölümünde yer alıyor. Evet, bağlamalarımızın yanında artık Türküler Ayaz'da kısa sap bağlama veya uzun sap bağlama metot kitabımız hediye olarak geliyor. Bunu daha önce de söylemiştik sizlere. Onun yanında tabii ki de şöyle normal bir kılıfı yer alıyor. Kendi markamız olan tellerden var. İçerisinde yedek 10 adet mızrabı da yer alıyor. Kılıf olarak siz ekstra suya darbelere dayanıklı şöyle bir şey de tercih edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Evet, bağlamamıza gelecek olursak 40 santim boyunda teknesi dut ağacından yapılmıştır. Yapraktır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kapak kısmı ladindir. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri mevcut. Arka tarafta da yine aynı şekilde kapaklı ses çıkış yeri ve eşik altımız var. Amfiye bağlayabilmeniz için çalışır bir vaziyette. Sap ağacımız akgürgendir. Kulaklarda gürgendir. Noktalı da işlemeleri mevcut. Sesini dinlettirdik. Bir de perdelerde gezelim. Herhangi bir tesviye sıkıntısı olmadığını sizler de duyun.
Evet. Gayet güzel bir şekilde de tonu geliyor bağlamanın. Saydığımız hediyeler ve Türkiye içi kargo dahil olarak 800 lira bağlamanın fiyatı vardır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Güzel günlerde kullansın diyoruz. Haydi görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarına ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.